Arkadaşlar bugün Minecraft'ta evimin evimizin içini dekore edeceğiz. İçini değil de üstüne kral tacımıza e, jacuzzi'nin baloncuk yapacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Ee, bu arada bir dahaki sefere burada ben bu sistemi yaptım. Bekleyin şimdi. Bakın. Şimdi buradan geçemiyorum değil mi? Plakaya bastığımda yanımda arkadaşlarım da gelebiliyor. Böyle bir sistem yaptım. Arkadaşlar şu mavi ev Betül'e yaptım ya kardeşime. Şu patlamış evde benim e, e, evim. Ama patladı maalesef. Şimdi buraya giriyoruz ayarlara. Böyle girdik. Ondan sonra yaratıcıdan hayatta kalmayı alıyoruz. Şimdi ben buraya su boşalttığımda bu kova gidecek. Şimdi e, onun şuraya bir tanesini koyuyoruz. Ondan sonra envantere giremiyoruz, doğru. Şuradan ee, bir dakika, yapamadım. Yapmadım. Evet. Videolarımı evde çekiyorum ben. Bu arada. O yüzden ses gidiyor. Şimdi şunu şuraya olmadı. Şunu da şunu boş ver. Şimdi bunu dur. Şuraya şöyle. Şuraya şöyle. Hayır, olamaz, olamaz. Evime gitmedi. Hayır, evime gitme. Evime gitmedi. Hayır. Olamaz ya. Şimdi bir blok alayım. Buldum. Cam. Ee, çabuk çabuk. Çabuk. Tamam. Şunu şöyle girdim. Eve gir.
Ya üf ya. Bu evi de mi su bastı ya? Hayır. Buradan çık. Ay. Tamam ya. Şöyle yapalım. Oh, sonunda be. Az kalsın evim, bu evim de su altında kalıyordu. Şimdi buraya geri geliyorum. Ondan sonra bunu böyle yükseltiyorum. Yükseltince yani duman geliyor. Baloncuk. Şimdi burada iki tane var. Şimdi envanterimizi burada bir, iki, üç, dört, beş, bunu saymıyorum, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane alıyorum. Şimdi on iki tane sığmıyor. Mesela şimdi bu kadar var. Ayarlara giriyoruz. Veya dur. Aklıma bir fikir geldi. Hayat, hayatta kalma. Hmm, şöyle yapalım. Tamam, bu böyle doğru. Hmm. Hayır ya, çok sorun, çok sorunlu bir şey oldu bu. Bir dakika ya. Dur ya. Bir dur ama ya. En iyisi şu.
Veya yok. Ben içini dekore edeyim. Ne olacak ki? Veya ilk önce e, tuvaletten başlayalım. Şimdi şunu alalım. Ondan sonra suyumuz var. Tamam kaldı. Tamam. Şöyle. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya gelelim. Ondan sonra hızlıca hızlıca şunu böyle alalım. Ondan sonra bunu bunu böyle koyduk. Bunu da böyle. Şimdi buraya çiçek koyuyorum belki. Şunu şöyle. Tamam. Buraya. Şimdi beyaz bir blok alalım. Beyaz. Evet, şuradan şu beyaz güzel. Şöyle. Böyle. Ondan sonra böyle çıktığımızda şimdi de şöyle sifon yapayım. Kapak. Kapak. Şöyle yapalım. Burada oturup dur bir dakika. Şuraya şöyle girelim, ayarlar. Video dedik. Üçüncü şans. Şimdi buraya böyle geldim. Hazır, evet. Şu anda yapıyorum. Evet, kalktım. Video. Birinci şans. Hmm. Ondan sonra banyolarda başka ne olur? Tamam.
Şöyle girelim hızlıca. Hızlıca. Böyle böyle bunu böyle aldık. Ondan sonra gerçekten böyle böyle böyle. Tamam. Şimdi yanımıza bir tane alalım. Bir tane bundan alalım. Evet. Ondan sonra bayrak. Beyaz bayrak. Tamam. Ondan sonra şuraya gelelim. Siyah rengi alalım. Bir dakika. Heh. Heh, burada. Siyah. Şimdi şunu şöyle yapalım. Böyle girdik. Ondan sonra da böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Evet. Yani alalım. Şimdi bunu böyle aldım. Böyle koydum. Bu da aynı olsun. Şimdi evet arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun. Bir dakika. Şunu şimdi değiştir. Bir dakika. Şunu alayım. Şöyle. Çiçek saksısı. Tamam. Şimdi bir tane çiçek alalım. Çiçek. Neyse şurada. Tamam. Çok güzel. Ve şöyle. Bu da çok güzel. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.